Bir diyet haberinde sıra, zayıflamak için diyet yapanların genel kanısı yağdan uzak durmak yönünde. Peki ama bu ne kadar doğru? Sağlıklı zayıflamak için gerçekten yağ tüketilmemeli mi? A T V Haber diyet yağ ilişkisini uzmanlara sordu.
Yağlardan uzak durmaya çalışıyor musunuz?
Evet.
Neden yağlardan uzak duruyorsunuz?
Kilo yapıyor diye zaten bir aydır diyete gireceğim. Ben çok hızlı kilo aldım. <laughs> Vermeye çalışıyorum.
Diyet yapanların uzak durduğu yiyecekler listesinin başında yağ var. Diyet yapanlar genelde aman yağdan uzak durayım, vücudumu yağlandırmayayım diye düşünürler. Ancak bu doğru bilinen bir yanlış. Nasıl mı? İşte yanıtı.
Yağ yakmak için aslında vücudumuzun yağ yakan besinlere ve yağlı besinlere, yağ içeren besinlere de ihtiyacımız var. Yağ metabolizmayı hızlandıran bir etkiye sahip. Dolayısıyla yağsız bir beslenme veya yağsız bir diyet şekli düşünülemez. Yağda eriyen vitaminler var. Ancak siz bu vitaminleri yağda parçalandığı zaman alabiliyorsunuz.
Neden yağdan uzak durursunuz diyet yaparken?
E, kilo vermek için, almamak için.
Hep şöyle düşünürüz. Mesela meyve, meyvenin içinde yağ yok, rahatlıkla yiyebilirim ama bu da yağa dönüşüyor vücutta.
Evet. Aynen öyle. Eğer fazlasını tüketiyorsanız, almanız gerekenden fazla kaloriyi alıyorsanız, çünkü sonuç olarak meyve şeker içerir. Dolayısıyla fazla tükettiğiniz zaman da bu vücutta yağ olarak depolanır.
Yağ için uzmanların önerisi azı karar, çoğu zarar. Diyet yapanların hani uzak durduğu iki şeyden biri. Biri tereyağı, biri zeytinyağı.
Evet.
Hı hı. Diyet yapıyorum, vücuduma yağ almayayım çünkü ben yağ yakacağım mantığı olur. Peki bundan yiyebilir miyiz? Oranı nedir bunun?
Şöyle mesela sabah kahvaltısına tereyağı yenir ama e, şöyle söyleyeyim, bir çay kaşığının miktarını çok çok geçmemek gerekir. Ama bu yaşınıza göre değişir. Eğer çok gençseniz bunun miktarını biraz daha arttırırsınız. Eğer spor yapıyorsanız biraz daha arttırabilirsiniz. Ama belli bir kalp probleminiz varsa, şekeriniz varsa, aktiviteniz çok fazla yoksa, siz tereyağını çok aşırı tüketirseniz bu kalpte, başka organlarda yağlanmaya neden olur. Zeytinyağı en çok kullanılması gereken yağlardan bir tanesidir. Ama tabii ki oranını belli ölçüde tutmak lazım. Salatadaki içerisindeki vitaminleri alabilmek için, bağırsakların da düzenli çalışabilmesi için bunun içerisine bir tatlı kaşığı veya yarım çorba kaşığı zeytinyağının üzerine çıkmadığınız sürece problem yoktur.
Diyet yaparken uzak durduğunuz bir şey var mı böyle yiyecek?
Evet, dikkat ediyorum.
Mesela hangisinden?
Yağ, yağlı yiyecekler yememeye çalışıyorum.
Neden?
Ekmek yememeye çalışıyorum.
Neden yağlı yiyecekler yemiyorsunuz?
Kolesterolüm çok yüksek çünkü.